bin dokuz yüz yirmi dokuzda Gazi Mustafa Kemal ATATÜRK bir açılış için Havran'a gelir. Açılıştan sonra Havran nahiye müdürüne der ki, burada bir Seyit Onbaşı olacaktı, onu görmem lazım. Ancak Havran nahiye müdürü Seyit Onbaşı'nın hangi köyde olduğunu bilmez. Buluruz tabi paşam deyip Edremit Askerlik Şubesi'nden Seyit'i sordurur. Manastır köyünde bulunur. Şubeden iki jandarma görevlendirilip salınır. Sabah çıkan jandarmalar akşamüstü köye gelir. Koca Seyit dağa kömüre gitmiştir. Jandarmalar evinin önünde akşama dek bekler. Akşam geç saatte evine gelen Seyit jandarmayı görünce kaçak kömür için geldiklerini sanır. Ama bozuntuya vermez. Askerlere suçum ne ki diye sorar. Askerler hayır suçun yok, biz seni bekliyoruz. Seni paşa çağırıyor. Seyit sevinir. Gece yarısı vardıklarında nahiye müdürü Seyit'i perişan vaziyette görünce önce onu bir güzel yıkatır. Berberde saç sakal tıraşı yaptırır. Sabah da elbisesini verir. Atatürk'ün yanına çıktığında biraz sohbetten sonra paşa, ne istersen iste, sen büyük kahramanlık yaptın der. Maaş bağlatılmasını teklif eder. Seyit Ali, hayır paşam der. Biz vatan için görevimizi yaptık, maaş için değil der. Tek bir isteği olur Atatürk'ten. Ben dağda kaçak odunla kömür imal ediyorum. Senin emrinle o dağdaki ormancılar baltamı almasa, rahat çalışsam maaş istemem. Atatürk nahiye müdürüne talimat verir, Seyit'e dokunulmasın diye. Ancak iki yıl sonra yeni gelen nahiye müdürü bu emri uygulamaz. Seyit'e pek rahat verilmez. Seyit Ali Onbaşı bir süre dağda odun kömürü yapar. Yaşlanmaya başlayınca zorlanır. Havran'da bir fabrikada hamallığa başlar. Seyit Ali Çabuk bin dokuz yüz otuz dokuzda elli yaşındayken zatürreye yakalanır ve yaşamını yitirir. Köyündeki mezara gömülür. Koca Seyit'in öyküsü bir yerde Türkiye'nin tüm kahramanlarının öyküsüdür. Ruhları şad, mekanları uçmağı olsun.